Bir masal yazdım. İçinde sen ve ben olan. Geride bıraktım tüm yaşanılan olumsuzlukları. Rüzgarın hatıraları, yıldızların ışıltılı ayı, romantik geceleri vardı bizim dünyamızda. Sevgi vardı, aşk vardı, huzur vardı ve geleceğe dair hayaller vardı. Bizi mutluluktan coşturan küçük bir dünya kurdum. İçinde sen ve ben olan, gözlerinin içine baktıkça kaybolan, sımsıkı sarılıp beni bırakmayan güneş, ay, yıldızlar bizim aşkımızı ezberlemiş gibi ışıldıyordu ki sen sevgini anlatıyordun. Bense seni nasıl sevdiğimi. Belki hayatımızda ihtiyacımızın olduğu en önemli dönemdi. Sen, koca yürekli, büyük aşk. Bense sana yürekten bağlanan bir aşık. Güzel bir rüya gördüm. İçinde sen vardın. Bir de sensiz duramayan ben. Şükür duamız vardı. Ellerimizi açıp dua ettiğimiz. Sen candın, canımdın. Ben ise senin sol yanım.
Şimdi Allah'ıma ne kadar şükretsem azdır. Günüm, güneşim, ayım, ışığım. Bugünüm, yarınım, ekmeğim, aşımsın sen aşkım. İyi ki benimsin. İyi ki varsın. İyi ki varsın aşkım.